Bu video teliften dolayı sesleri değiştirilmiş ve klipler blurlanmıştır. Bunun için kusura bakmayın.
BST, BTS, Bismillah. BTS. Arkadaşlar merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte BTS'in şarkılarını dinleyeceğiz. Ben normalde tarzım olmadığı için dinlemiyorum. Diğer videolardan farklı olarak işte şarkılara oha mükemmel olmuş, ne kadar güzel, harika diye tepkiler vermeyeceğiz. Benim bu zamana kadar hoşuma kaçan bir tane şarkısı oldu. O da Life Goes On. Doğru telaffuz etmiyorsam kusura bakmayın. Ve birazdan da şarkıları dinleyeceğiz. Onları doğru telaffuz edemezsem kusura bakmayın. Bunun üzerine çalışıyorum. Linçlemeyin lütfen. Yani BTS sadece ergenler dinlemiyor. Ben böyle yargılı yaklaşmıyorum. Tabii ki de ben de dinlemiyorum. Fakat bugün dinleyeceğiz. Bakalım nasıl şarkılarmış. Normalde dinlemediğim şarkıları bugün sizlerle birlikte dinleyeceğim. Yani herkes böyle işte ergenler dinliyor, işte bilmem ne yapıyor vesaire diyor. Fakat ben öyle bir insan değilim. Yargılı yaklaşmıyorum. Çünkü zevkler ve renkler asla tartışılmaz. Sizler de en sevdiğiniz BTS şarkısını yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BTS şarkılarını dinliyoruz. İlk şarkımız Dynamite olacak. Bu galiba en son çıkan şarkısı ve bu şarkı bir sürü ödül almış ve bu şarkıdan sonra BTS grubu Grammy ödül adayına layık görüldü. Aday oldular fakat kazanamadılar. Olsun. Sağlık olsun, ne diyelim. O zaman ilk şarkımız Dynamite ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada yanlış telaffuz edersem kusura bakmayın. Öğrenmeye çalışıyorum sizler için. Lütfen linçlemeyin. O zaman direkt böyle şey yapalım mı? Oo harika olmuş, muhteşem. Tamam, şaka yapıyorum. Bundan sonraki videolarımda ne yorumlayayım, ne izleyeyim yorum kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Michael Jackson figürü ya. Ve bu şarkıları bu arada bana birisi önerdi. Beni BTS fanı yapmaya çalışıyordu. Bunu da böyle anlatayım dedim. Sürekli beni BTS fanı yapmaya çalışıyor kendisi. Ondan öneri aldım. Ondan bilgi aldım. Böyle bir video hazırlamak istedim. Sadece bir tanesi hariç. Onu da biliyorsunuz zaten videonun en başında sizlere söyledim. Life Goes On. Bu şarkıyı da bugün dinleyeceğiz ve bunun da anısını sizlere anlatacağım. Diğer iki şarkıyı da öneri olarak aldım. Bakalım dinleyelim. Devam edelim daha doğrusu. Şu giriş çok güzel yalnız.
Bunu sevdim ben ya. Gerçekten bunu sevdim ben bu arada. Bu şarkıyı sevdim. Artık hak vermeye başladım yani hani BTS dinleyenlere, kliplerini izleyenlere vesaire. Birincisi klibin gerçekten bir güzelliği var, bir farklılığı var. İkincisi klipte göstermiş oldukları danslar farklı. Üçüncüsü sesleri zaten güzel. Yani ben bunu beğendim. Fakat dediğim gibi tarzım olmadığı için dinliyorum. Gerçi benim tarzım da yok ama hoşuma giden her şarkıyı dinliyorum. Bu güzel bak, bu dinlenebilir. Yani baksanıza tarzları bile farklı. Bu şarkı beni gaza getirir. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şarkının hepsini dinleyemeyeceğiz ne yazık ki. Çünkü bir sürü sebebim var. Hafızam dolu olduğu için dinleyemeyeceğiz. Cihazımın hafızası dolduğu için hepsini dinleyemeyeceğiz. İkincisi telif yememek için. Üçüncüsü de çok uzun bir video hazırlamak istemediğim için. Ben böyle bir göz gezdireyim dedim. Haberiniz olsun. Ama bir Michael Jackson figürleri çalınmış yani. Onda bence hemfikirizdir. Yani linçlemeyin beni ama videomun belki yarısından çoğu linçlemeyin diye olacak. Yani sizler için bakın öğrenmeye çalışıyorum bazı şeyleri. Gerçekten şu dansın uyumluluğu gerçekten güzel. Yani gerçekten de birbirine çok uyumlular. Yani isimlerini bilmiyorum ama bir tek Jimin'i biliyorum. O da isim olarak. Evet, bu dinlenebilir bir şarkı. Ben bunu sevdim. Gerçekten sevdim. Bunu listeme ekleyeceğim bu arada. O zaman diğer şarkımıza geçelim. Benim beğenmiş olduğum şarkı Life Goes On. Evet, şu anda Life Goes On şarkısını açtım. Bunun da sizlere öncelikle anısını anlatmak istiyorum. Şöyle bir anım olmuştu. Ben bir gün Photoshop'ta bir tasarım yapıyordum. Ve ilham almak için bir yabancı şarkı dinlemek istedim. BTS'in bir şarkısını açayım dedim. Böyle rastgele BTS yazdım. Life Goes On çıktı. Dedim bunu açayım, bunu dinleyeyim. Gerçekten o kadar böyle çok gaza getirip gerçekten de öyle bir an yaşattı ki çok değişik bir duyguydu. Bu arada kayıt bitmiş. Tekrardan başlattım kaydı. Benim işimde böyle gaza getirip daha iyi yapmamı sağladı. O zaman dinleyelim. Bu arada bunu çok fazla dinlemeyeceğim. Çünkü zaten bildiğim için. Bu girişi gerçekten çok seviyorum. Gerçekten. Bilmiyorum yani bu şarkı bana ilham veriyor. Sizce nasıl bilmiyorum ama evet, samimi bir ortam görüyorsunuz. Zaten klipte bir samimi bir ortam var. Yani bilmiyorum, ben bu şarkıyı gerçekten sevdim. Bana ilham verdi. O gün iyi ki açmışım diyorum. Normalde BTS dinleyen birisi değilim. Fakat o gün açtım böyle dinleyeyim dedim yani.
O yüzden bu şarkı listemde, BTS listemde en azından. Normalde BTS dinleyen birisi değilim. Tarzım değil. Yani tarzım değil derken gerçekten böyle nasıl diyeyim? Dinlemiyorum, bilmiyorum. Yani benim bir tarzım da yok. Hoşuma giden her şeyi dinlerim normalde. Fakat BTS çok fazla aslında hoşuma gitmiyor ama bu şarkı hoşuma gitti. Dynamite şarkısı da hoşuma gitmişti. O zaman biz bunu da kapatıp 3. şarkımıza geçelim. 3. şarkımız Blood, Sweat and Tears adlı şarkımız. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Beni linçlemeyin. Bakın bu videoda bir sürü linçlemeyin dedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ama sizler için öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sırf beni linçlemeyin diye. 3. şarkımıza geçelim. Ve bu da 3. şarkımız Blood, Sweat and Tears adlı şarkımız. Ve 6 dakikalık bir şarkı. Neden 6 dakika bilmiyorum. Yine tarzlarıyla kendini gösteren bir klip galiba. Dansları çok iyi ya. Gerçekten dansları çok iyi. Yani bu da güzel ama bir Dynamite veya Life Goes On değil. Ben Life Goes On haricinde bu iki şarkıyı ilk defa dinledim BTS'te. Abi yalnız bu giriş iyiymiş. Abi şu danslara bak ya. Orada sanki böyle bir cool bakış attı sanki böyle. Evet, bu şarkımızda bu şekilde 6 dakikanın hepsini dinleyemeyiz. Yani dinleriz ama fakat dediğim gibi benim kaydım kesilebilir vesaire diye çok fazla hepsini dinleyemiyoruz. Bu şarkıyı da beğendim fakat dediğim gibi diğerleri kadar güzel değil bana göre en azından. Yani size göre belki güzeldir. Bu arada BTS'in en sevdiğiniz şarkısını sizler yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte BTS şarkılarını dinleyerek elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Yani en azından böyle şey yapmadım. Oh mükemmel, üf, oh, uh. Ya bunlar bana çok yapmacık geldiği için kendi şeyimle böyle yorumlamaya çalıştım. Umarım linçlemezsiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte BTS şarkılarını dinledik. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.